Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz.
Oyunculuğa adadığı bir ömür, milyonların sevgilisi. Yıllara rağmen oynadığı her rolde, her karakterde seyircinin aklında başka bir imaj, başka bir bellek bıraktı. Aklını her seyircinin zihnine kazıdı oyunculuğunu. Tüm demlerini yaşadı. Benden küçüksün ama onu da biliyorum. Gürkan Uygun'u alkışlarınızla yaşam boyu başarı ödülü için sahneye davet ediyorum canım benim.
Dormen Tiyatrosu, Deli Yürek, Çiçek Taksi, Kurtlar Vadisi, Muhteşem Yüzyıl, Uyanış, Büyük Selçuklu gibi Türkiye'nin en çok ses getiren projelerinde unutulmayan ve iz bırakan karakterlere hayat veren usta oyuncu Gürkan Uygun
Biz sarılırız da.
Alemde kim konuşuyorsa söyle,
birçok isme ilham kaynağı olabilecek bir kariyere sahip.
CV'ni
Son
ben başta
geçtik.
olarak TRT ekranlarında Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde Hasan Sabbah karakterine hayat verdi.
Selvi Çakır'ın ismini ağzına alırım, ağzını dikerim. Bir daha da konuşamazlar.
Hoş geldiniz, tebrik ediyoruz.
Bence bir şeyler söylersin.
Ya bu kadar şeyin sonunda bir başarı elde edemeseydik zaten problemdi.
Asıl sen anlamadın. Kurda sormuşlar boynun niye kalın diye.
Bu geceyi organize eden herkese, bu ödülü bana layık gören herkese çok teşekkür ediyorum.
Kafamın kalın olmasından iyidir demiş.
Kadınlarımızı unutmadık, çocuklarımızı da unutmayalım, onları rahat bırakalım lütfen. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Biraz daha aç bence bu konuyu mesela.
Yani çocuk istismarına karşı, kadın şiddetine karşı bizim de bir şeyler yapabilmemiz lazım. Keşke bunu başarabilsek. Umuyorum ki yani öyle bir ülke umuyorum ki bu sorunlarla karşı karşıya olmayalım.
En yakın zamanda inşallah hallolur. Ahmet Nur Çebi aramızdaymış. Başkanımız neredesiniz efendim?
Başkanımız buradaymış. Orada görüyoruz.
Başkanım neredesiniz efendim? Bekliyoruz. Söylemek istersiniz ödülü vermeden önce.
Her şeyden önce buradaki davetlere hoş geldiniz diyorum hazuruna. Bu geceyi tertipleyenlere, bu seçimleri yapanlara, emek verenlere ve burada bizleri takdim edip değer verenlere çok teşekkür ediyorum. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Mamati çok değerli bir kardeşimdir, sanatçı kardeşimdir. Müsaade ederseniz kendisine bu ödülü ben vermek istiyorum. Müsaade var mı?
Estağfurullah.
Tabii ki
Sayın
Hanımefendi müsaade
estağfurullah.
Başkanım
Hemen
eder misiniz?
estağfurullah.
şöyle estağfurullah.
Ben alayım mikrofonu isterseniz sizi rahatlatayım şöyle. Gürkan'cığım biraz daha ışığı açık.
Alkışları alalım, alkışlar.
Bir fotoğraf verin bence, evet.
Sayın Başkan, müsaade ederseniz biz de eklenelim kareye.
Tebrik ediyoruz.
Alkışlarınızla yerinize uğurluyoruz. Çok çok kutluyorum Gürkan. Çok çok çok.
Tebrikler tekrar. Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.